Umarım iyisinizdir. Bugün bu yayını yapma amacımız, iki tane amacımız var. Bir tane size çok büyük bir içten büyük bir teşekkür etmek. Diğeri de Melih kardeşimizin son isteğini yerine getirmek. Ee, hastanede bir video etti YouTube kanalı için. Ee, çok istiyordu. O çok videoyu. istiyordu yani onu... Yoğun bakımdayken bayağı bir uğraştı bir abisiyle. Yayınlamak istiyordu. Biz de onu yayınlamak istedik. Son görevimizi yapalım. Boynumuzun borcu o. Ee, son bir kere Melih'in kanalında burada toplandık. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Hep sevenlerine, destek olanlara, herkese çok teşekkür ediyorum. ya yani Melih'i hayata sizler bağladınız. Melih'e bir amaç verdiniz. Melih güçlü bir çocuktu ama yani hayata daha fazla bağlanmasına sebep oldunuz. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinizi çok seviyorum. Çok güzel de bir örnek oldu aslında Meri'nin ya, bize, ya. bize verdiği mesaj çok kutsal, çok büyük bir mesaj ya o kadar büyük bir savaşçı ki mücadeleyi asla bırakmadı yani Kesinlikle. sonuna kadar her zaman savaştı o çok zor imkanlarla yani o hastalık mutasyon bir hastalık milyonda bir bir hastalık milyarda birlik bir özel insana denk geldi. Ama o, sonuna kadar mücadele etti yani. Etti. O küçücük bedende devasa bir yürek vardı. Bir güç vardı yani. Ya bu da bizim hepimize ders olması gereken bir şey aslında. Yani o kadar zorluklara rağmen hayata bağlandığı, güldü eğlendi hastalığını düşünmedi, amacından sapmadı. Hep güçlüydü. Hep güçlüydü. Ya hiç sızlanmadı biliyor musunuz? Yani o çok boktan bir hastalık. Akciğerlere sürekli tükürük aktığını ve öksürük yaptığını, akciğeri parçaladığını düşün. Ona rağmen bir kere canım yanıyor demedi mesela her zaman. Değil mi? <laughs> öksürürken adam vuruyordu ya. Gülüyordu, adam vuruyordu. Ee, enteresan niye? bir adamdı yani, enteresan. Ya yani bu hepimize gerçekten ders olması gereken bir şey. Yani hayat devam ediyor, Melit de bunu istiyor. Bunu isterdi yani, bunu isterdi. Hepimizin güçlü olması lazım. Yani ben mesela kendi adıma söyleyeyim, ee, alışabilir miyim? Hayır alışamam. Ya yani adapte olacağız. Adapte olacağız. Güçlü olacağız. Ya yani 14 yaşında adam bu kadar güçlü olabiliyorsa evet. bizim de güçlü olmamız lazım. Olmuyorsak zaten yazıklar olsun yani. Yazıklar olsun. Yani bir yaşam amacı vardı, hayaller, planları vardı. Niye bir de bugün açtık bu yayını? Herhalde yani kendimize de tam gelemedik ama daha ancak, topar ancak, toparlayabildik. Allah Allah. Evet. ancak toparlayabildik. Hepinize yani Meli'n adına, kendi adıma yani çok teşekkür ediyorum, çok teşekkür ediyorum. Oraya gelen arkadaşlar, gelemeyenler, bana mesaj yazanlar olduğu, arkadaşlara mesaj yazanlar olduğu, yani inanın ee, daha önceden bildirmek isterdik ama çok spontane oldu, çok hızlı oldu. Yani ben bile o şeyde. Ee, değiş çok değişikti yani. İkinci yetiştirmemiz gerekiyordu ikindi namazına. O yüzden çok geç haber verebildik. İnsanlar e, gelemedi ama gelenlerden de Allah razı olsun. Gelmeyenlerden de Allah razı olsun. Sevenlerin hepsinden de Allah razı olsun. Yalnız bırakmadınız. orada olsanız da uzakta da olsanız Melih'i kesinlikle yalnız bırakmadınız. Gönlünüz oradaydı ben inanıyorum. Melih de hepinizi hissediyordu. Ben buna da inanıyorum. Kesinlikle. Yani son 4 senesinin mutlu geçme sebebi sizsiniz. Evet. Çok net açık bir şekilde. Yani babasıyla AVM'ye gidiyor. Yoldan biri çekiyor, selam veriyor, fotoğraf çektiriyor. Bunlar çok büyük mutluluklar. İnanılmaz mutluluk, inanılmaz mutlu yani. Önceden çok gitmek istemiyordu. Baba her hafta baba 2-3 günde bir AVM'ye gidelim. <laughs> yani sevilmek her her insanın hoşuna gider ama Melih'i sevilmek hayata bağladı. Direkt hayata bağladı. Yani Meli güçlü yaptı, daha güçlü yaptı. Yani sizlere başka ne söyleyebilirim bilmiyorum yani. İnanılmazsınız yani. Instagram'ı çok sordunuz bize. Instagram'a ne oldu diye. Yani Melih büyük ihtimalle o günkü bu yoğunluktan sonra yaştan dolayı Instagram'a ben yani bana da yazanlar oldu da evet, orada sen mi abi? orada ben sorunlu. biz kapatmadık zaten biz Melih'e biliyorsunuz her türlü destek oluyorduk ben kapatma bir şeyim yok öyle bir şey zaten düşünmem ee, çok fazla şey gelince e, herhalde fake mi öyle bir şey görmüşler <laughs> evet. ve yaşından yani, dolayı yaşından dolayı kapatıldı fazla hızlı hareket edince askıya almışlar Instagram açıp onu anıt hesabı olarak anıtlaştırmayı düşünüyoruz öyle evet. kalması gerektiğine inanıyoruz. Evet arkadaşlar Melin hastanede editlettiği. Evet yani hmm. çok şey yaptı, ya neler ne Herkese değil. çok büyük teşekkürler ya. Yani Meli ne bileyim hastanede hemşirelerden profesörüne kadar özel bilgi görüyordu. Evet. Yine her evet. şey sizin sayenizde oldu yani. Farklıydı. Çok farklıydı. Bu çok teşekkür farklıydı. boynumuzun borcu size yani. Çok teşekkür ediyoruz hmm. hepinize istediğiniz için bana binlerce mesaj geldi. Hepsine cevap vermeye çalıştım. Cevap veremeyen, veremediğim olabilir. Hakkınızı helal edin. Yani Melih büyük ihtimalle yani unutulmayacak. Unutulmayacak. Yani mümkün değil. Sadece oyunuyla değil, bence çabası ya da unutulmaması gereken insanlardan biri. O yani değişikti ya. Yani mesela baba çocuğuna bir şeyler öğretir veya abileri bir şeyler öğretir ama adam bize farklı şeyler öğretiyordu yani daha büyük şeyler öğretti bize inanılmaz şeyler öğretti ya ya yani bizi belki de şu anda ayakta durmamızın sebeplerinden biri Melih'in bize öğrettikleri mücadelesi yani biz biz de mücadele etmeliyiz yani Melih'in istediği bu mesela annesine şey derdi annesi üzüldüğü zaman anne üzülme ben daha çok üzülürüm diyen bir çocuk o yaşta ya hayat devam ediyor. Hepimiz kaldığımız yerden yani devam etmeye çalışacağız. Elimizden geleni yapacağız ve güçlü olmamız lazım. Aile olarak. Ya hepimiz aileyiz. İşte Melin de bir tane videosu var. İşte Cançul'un dediği gibi çok istiyordu o videonun yayınlanmasını. Yani normalde başka kendi kanalından da yayınlanabilirdi ama burada biz sevdiklerle paylaşmak istiyoruz sevdiklerini paylaşmak istiyoruz. yani başka ne diyebilirim ki yani biz ya çok seviyoruz burada çok, bu hikaye çok sizin desteğinizle sizlerle başladı ve e, bu videoyu da net evet. size bir hediye olarak görebilirsiniz benim ne? bile güçlü olduğum şu anda durumu bilmem sebebi ya inanılmaz derecede ben bütün şeyleri okumaya çalıştım çok güzel yorumlarınız var ya bana çok destek olan insanlar oldu ya hepiniz çok özel insanlarsınız ya. Yani bu nasıl diyeyim ben ya? Hani insanlar şey der, e, çocuk oyun oynuyor, bilmem ne falan filan der, bilmem nedir ama ben şunu gördüm. Gerçekten oyun oynayanlar yani bu nasıl diyeyim bu, bu şekilde olanlar çocuktan yani şey daha farklı. E, görüşü, bakışı, kültür seviyesi inanılmaz temiz insanlarsınız. Sağ olun ya. Ha, var olun gerçekten Bu oyunu yapmak istedik. O yüzden yapmak istedik. Hepinizden çok teşekkür etmek isterim. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız. Hadi gelin. Hepinizi çok seviyoruz. Kardeşimizin bize son bıraktığı vizyonunu izleyelim. Melin verdiği mesajı hiçbir zaman unutmayın. O yaşam gücünü hiçbir şeyden vazgeçmemesi. Yılmayın, güçlü olun. Her zaman güçlü olun. Ondan... Vazgeçmeyin. Sonuna kadar vazgeçmeyin. Gülmeyi bilin. Olumsuzluklarda bile gülecek bir şey çıkartın. Hayata bağlanın. Hepinize çok teşekkür ederim. O zaman videoyu veriyorum hazırsanız. İzleyelim hep beraber. Baban HP Baba ne? Adam böyle çıktı Çıkıyor Sakın midde Nasıl taktiği buradayım? SANEYDE Allah kurtarsın Allah kurtarsın kardeşim Ne? Evet. Oysa Adam valorantı öğrendi counter öğrendi senin yüzünden. Ne diyorlar Melih? Ne? Ne diyorlar ben duymuyorum Ben diyemiyorsun ama ben sana Kötü şey bir şey söyle varsa söyle Ne? Kafam parlıyormuş Vallahi. <gülüyor> <Hayır> <gülüyor> Nasıl <abi> ya? Ne ne Ulan. Olur mu böyle? Drone gönderiliyor. Merhabalar. Şort öldü bir tane. Burada. burada. Oha Meli. E? <laughs> Meli. Abi ne yaptın e, abi? Bileyim. Alo. Meli. Nasıl vuruş o? Aynen. Aynen çık böyle çık. Tamam. Korktuğun sokaklardan notaları çalar yeraltından benim melodi mi? Belki de afkarı para araba var kadar mı? Oy bak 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 bak. Onu konuşutmak bu iş bin lira göndermiş. Geriye bir acılı ev turu geliyor herhalde. <laughs> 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 993 37. Sakinim. <laughs> Baba çay bitti benim ya. Var mı lan Mamur ne ya? Allah Allah dur. Bir tane daha var mı? Ben yanlış yeri ya. Hatta... <laughs> ya, Ne diyorsun? ne yapıyor <laughs> seni. <gülüyor> Güzel. Hadi spike'a Oyunda oyunda büyük bir kaypa. Ya kop. Alınmış Bu ne? Çay mıydı? Gücüne güç katmaya geldik. Gücünla tel geldik. Cet bu maç anında. Ne olacak bak? Throwin <türüyor> flashbang. <laughs>

olur musun? Ben şey mi geldin lan işte? Helal lan Melih sen bu sundu. Eli bak bana bak bana bak bana bak. Buraya bak? Ah <laughs> be. Ya window window window. Koş be koş be koş be. <laughs> kapat yukarı kapat yukarı. kapat cross koyayım kapat. <laughs> de. Yakın. Beş dedi say. Ne tarafıyorum? <laughs> <laughs> yakın püşe, yakın püşe Tank. Ben kaçar. <laughs> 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 Abi yapma. Günaydıklar. <laughs> <laughs> aleyküm arkadaşlar bayağı kim <laughs> <laughs> lan Bu Şarmayı verin kim Fırat Zorba olma kanka ol. Fırat Olma Kim bu Gel, geçirmiyorum aga geçirmiyorum. geçirmiyorum ya kim bu bırak Kanka bırak Allah <'ım>. Melih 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 <laughs> Me me Ah <laughs> Allah

Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah Please tell me all the bad, never good, fill my hand full of every single doubt, yeah Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off, or get lost I'ma stay loud, stay proud, never okay, okay, running out, never heading south I'll be spreading out, call it what it mouth, can't put me down, I'll be getting loud, keep have never doubts, not what I'm about, have your f***ing clouds It be raining out, I keep making sound, go another round